Evet arkadaşlar, çok sorduğunuz tanışma videomuzu anlatıyoruz. Başla.
Anlatıyorum. Arkadaşlar önce Instagram'dan Melike bana istek attı. Birinin isteği vardı, tam isim olarak hatırlamıyorum. Merve. Merve'nin isteği vardı. Merve'nin isteğini kabul ederken Melike'nin isteğini kabul ettim. Orada bir yanlışlık oldu. Sonra ayıp olmasın diye girdim Melike'nin profiline. Sonra isteğini kabul ettim. Bir baktım böyle fotoğraflarını herkes beğeniyor. İşte evcil hayvan, köpek, kedi falan aradım böyle profilinde. Mişa çok tatlı bu arada.
Ne anlatıyorsun?
Sonra bir şey gördüm. Mişa'nın fotoğrafını Hangi Merve?
Merve kim? Benim bildiğim tanışma, ikimizin bildiği tanışma olayıdır. Benim bilmediğim bir şey mi var tanışmamızda?
Benim? Yo. Ne oldu ki?
Aç ağzını.
Hangi ağzını?
Aç o ağzını. O ağzınla mı Merve dedin?
Hangi?
O ağzınla.
Ha.
O ağzınla mı Merve dedin o ağzınla? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Baştan çekiyoruz. Dalga geçiyorsun herhalde.
Abi zehirlendim herhalde. Hastaneye gidelim ya. Ne yapıyorsun sen de?
Abart.